Şimdi şöyle söyleyeyim, biz yeni kurulmuş bir firmayız. Hani bu anlamda bizim için çok önemli bu fuar. Hani iki yıl olmasına rağmen bir isim değişikliği yaptık ve bizim için gerçekten müşteri bulmak, müşterilerimizle tekrardan devam etmek için, onlarla tekrardan görüşebilmek için çok önemli bir fırsattı bu. Bunu da çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Bugün fuarın son günü, ziyaretçi açısından son derece verimli, bu kadar ekonominin ve piyasanın durgun olduğu dönemlerde böyle fuarlar aslında çok daha iyi oluyor görmek için. Her yıl katılmayı düşünüyoruz. Geçen yıl katıldık zaten. Önümüzdeki yıl da inşallah katılacağız. Bu fuarlarda amacımız bizim müşteri toplamak, olan müşterilerle diyalogumuzu arttırmak, piyasadaki rakiplerimizle var olduğumuzu göstermek. Hani bu anlamda iyi bir gövde gösterisi aslında. Biz hani bu amaçla katılıyoruz yani.